Güneş, nereye gidiyoruz?
Ay ben çizeceğiz.
Önce nereye gidiyoruz?
Tutacağız.
Doktora gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz bebişi görmeye. Bugün 35 artı 5.
Gidiyoruz.
Bakalım ne durumda, ne yapacaklar. Daha NST'ye de hiç girmedim. Belki bugün NST de olabilir. Önce ultrason randevusu var. Burada ikisi ayrı oluyor. 10.25'te ultrason randevusu, ondan sonra 10.50'de de jinekolog randevusu var. Bakalım ne diyecekler. Size de çekebildiğim kadar çekerim.
Nerede okuyacağız?
Hastaneye geldik.
Baba bir tanıyorsun. Baba sen bir tutup içemiyorsun.
Kaydımızı yaptırdık. Şimdi bekliyoruz. Şuradan çağrılacağım. Güneş de burada oyun oynuyor.
Evet ama burada oyuncak yok aşkım. Burada oyuncak yok. Seni oyuncakların yanına götürelim sizi.
Şimdi ultrasondan çıktım. Minnoş 2,5 kilo olmuş. Normalmiş. Güneş tabii daha kiloluydu bu zamanlarda ama bunda normal istediğimiz için böyle ilerlemesi gerekiyor. Şimdi jinekoloğu bekliyoruz doktorla konuşmak için. Bakalım neler söyleyecek böyle. Ma ile bekliyoruz. Güneş.
Merhaba.
Baba.
Ben bekliyorum.
Ben de bileceğim.
Sen de mi bekliyorsun?
Ben bekleyeceğim. Ev ödevlerimi aldım. Her şey yolunda, güzel gidiyor. İşte kendiliğinden başlamasını bekleyeceğiz doğumun. Eğer kendiliğinden başlamazsa da 39. hafta hastane yatışı yapılıp burada normal olarak başlatılacakmış. Onun dışında bu şekilde çok tatlı iki kadın jinekolog muayene ettiler. Bayağı keyifli, gülmeli falan geçti yani, çok tatlıydı. Şimdi hastane içinde şöyle bir yerler var. Benim tabirimle ıncık cıncıkçı. Biraz buralara bakacağız. <laughs>
Bağırma kız, bağırma. Ne o, polis mi?
Şunların güzelliğine bakın. Aykut Güneş'i ikna etme çabaları. Aa, emzik askıları buldum. Hemen bakayım ne kadarmış fiyatları bunların. Belki buralarda pahalı olabilir. Aa, 13,99. 14 euroymuş. Çok pahalıymış gerçekten. 14 var, 17 var. Oo, bu ne? Çok pahalı. Arkasında da yazmıyor. Ama şurada yazıyor. Bakın. Fiyat en düşük 14 Euro'dan başlıyor ve çok pahalı. Burası da hastanenin kafeteryası. Bayağı büyük bir yer.
Evet. Evet.
Otel gibi.
Kendin mi ince?
Ben kendim ineceğim krizi. Ben kendim, ben kendim. Evet, yine bir krizle baş başayız. Ağlama ve gülme krizleri. Araba süreceği için babasını <laughs> asla almıyor. <laughs> Böyle bekliyoruz bakalım ne zaman bitecek diye. 3 yaş sendromları son hızıyla devam ediyordu. <laughs> No. <laughs> Ney diyeceksin, ney?
Ne? Ya. Ya.
Şimdi çıktık, bir şeyler aldık.
Ya.
Recep amcasına uğradık. Şimdi eve kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Daha sonrasında da Güneş'i oyun parkına götüreceğiz.
Bak bu, anne bak, bu beni tutuyor.
Evet, amca sana şeker verdi.
Hep beni tutuyor bence.
Evet, belki yiyecekmiş gibi.
Ay, eve geldik. Kahvaltımızı yaptık. Birazcık oturduk. Ben şimdi birazcık böyle bir yatağa kaykıldım. Gelirken de Recep abinin orada, yani bizim eve çok yakın bir yer yine. Soest bölgesinde. Bir tane kiralık ev denk geldik. Bakalım Aykut işte çekti. Şimdi konuşmaya gitti. Bir tane abi var. İşte onun da Hollandacası falan bayağı iyi. Onu arattıracak, bir konuşacaklar. İnşallah olur. Yani çok isterim olmasını. Doğumdan önce bir ev bulabilirsek gönlümüze göre bizim için süper olacak yani. <laughs> Diyorlar hani hamile hamile nasıl taşınacaksın, nasıl yapacaksın falan. Hem yeter ki bulalım. Ben hallederim. Hem bana da vakit geçer. Taşınırım da, temizlerim de. Zaten buradakiler hani çok temiz bırakıyorlar. Böyle Türkiye'deki gibi bizim karşılaştığımız gibi pisliklerle karşılaşanlar yok burada. Herkes saygılı ve çıktığı evi gayet güzel temizleyip bırakıyor. Hatta kendileri de eve bir şeyler yaptırıyorlar. Mesela ev sahibiyle konuşup parkeleri falan yeniletiyorlar. İşte hani biz deriz ya hani zaten hani kiradayım. Ev sahibi de kiradan düşmüyor Türkiye'de böyle şeyleri. Burada da düşmüyorlar bu arada. Ama insanlar yine de yaşadıkları yerleri güzelleştirmek için bu masrafları yapıyorlar. Hani kendi evim değil niye yapmayayım ki diye bir düşünce olmuyor. Hatta çıkarken işte yeni gittikleri eve sığmayacak ya da işte kullanmayacakları temiz böyle kırık çıkık olmayan sağlam eşyaları da yeni kiracıya falan bırakıyorlar. Bakıyorsun işte beğenirsen kalsın dersen kalıyor ve kullanıyorsun sen de onu. Burada sürdürülebilirliğe falan da çok önem veriyorlar. Mesela ikinci elciler çok fazla var. Ev tutanlar ya da ev alanlar falan gidip böyle ikinci elcilerden eşya alıyorlar. İşte bazılarını boyayıp dönüştürüyorlar, bazılarını işte olduğu gibi kullanıyorlar. Ama o ikinci elcideki <laughs> eşyalar da hani böyle yepyeni gibi o mağazadaki eşyalarda. Hiç öyle hani kullanılmış, yıpranmış, orası çizik, burası vuruk, şurası kırık. Öyle şeyler yok. Öyle birazcık konuşayım dedim. Şimdi Aykut gelsin de bakalım şu Minnoş'u bir <clears throat> oyun parkına götürürüz herhalde. Gideriz. Bayağıdır evde o da sıkıldı. Hem de belki bir uğrarsak Kruidvat'a falan uğrarız. Şampuanlar bitmek üzere. Şampuan falan alırım ben de. Saç kremim bitti. Saç kremi bakarım. L'Oreal'de gene bir alana bir bedava <laughs> varsa ondan bir faydalanmak isterim yani. Seviyorum burayı ya. Hep bir alana bir bedava var. Ve hani fiyatlar da öyle çıkıp yükselip öyle bedava olmuyor. Gene her zamanki fiyattan oluyor yani.
Hani şeyde yapıyorlar ya, indirim adı altında işte ürünü önce 1000 liraya çıkartıyor. Sonra 1000 liradan 600'e indirmiş gibi. Halbuki o ürünün ederi 200. Allah'tan burada öyle şeyler yok. O yüzden sürekli bir alana bir bedava. Ve hep her zamanki fiyattan. Hani 5 euroluk şeyi 10 euro yapıp bir alana bir bedava demiyorlar. Gene 5 euro. Gene bedava. <laughs> Neyse çok konuştum. Birazdan görüşürüz yine. Biz evden daha yeni çıkıyoruz. Oyun parkı da kapandı. Zaten az kalmıştı. Bir saat falan kalmıştı kapanmasına. Burada erken kapandığı için. O yüzden gitmedik. Hafta sonu falan ya da başka bir hafta içi bir gün diye düşündük. Şimdi Türk marketine gideceğiz. Bayağı bir şeyler alacağız falan. Orada var dedim size fiyatları falan çekeyim. Öyle. Türk marketimize geldik. Bakın şurası.
Anne baba, anne sen de ama da bir
Hadi git bir tane yeşil sepet al bakalım. Burası bayağı küçük olduğu için çok bir şey çekemiyorum. <laughs> Ay canım Türk ürünleri.
Kıyman var mı abi?
<laughs>
O markası reis.
Sepeti doldurduk.
Burada. Hadi çantı var.
Abi onu mu verdi sana?
Yine kaptın rüşvetine Güneş.
Hadi çantı var.
<laughs> Abi çikolata mı verdi sana? Hadi gidelim bakalım.
Nerede?
Şimdi <laughs> Kruidvat'a gittik. Güneş'in yeni oyuncakları. Şunun içinden şunlardan bir tanesi çıkacak. Koleksiyon bakalım ne çıkacak. Şöyle bir torba alışveriş yaptım. Şöyle işte el sabunları, duş jeli, şampuan vesaire vesaire. Şu palmolivler de indirimdeydi. Çok güzel kokuyor gerçekten. Şöyle yarım kiloluk bunlardan aldım 2 tane. Sonra şu Marcel'in bu sabunlarından vardı. El sabunu yine bunlar da 500'lük. 2 tane de bunlardan aldım. 2 tanesi 6 euroya geliyordu.
Mini, mini.
Şöyle bir Starbucks kahvemizi aldık. Dolce Gusto. Şu şeyden aldım. Bunu hastane çantama koyacağım doğum sonrası için. Bir tane ucuz tercih ettim. Bakalım memnun kalırsam ona göre devam edeceğim. Şöyle iki tane saç spreyi aldım. Bir tanesi keratinli, işte yağlı falan. Bu da işte parlaklık verici, ışıltı verici. Bunun da içinde yine krem bir şeyler varmış. Duş sonrası iyi oluyor. Şu diğeri. Bu gerçekten çok efsane kokuyor. Değişiklik olsun diye şunu farklı aldım. Yoksa ikisini de aynı <laughs> alırdım. Yine aynı şekilde efsane kokuyor. Şunlar benim en sevdiğim duş jelleri. 3 tanesi 3 euroydu. Normalde tanesi 1.39 falan. Şöyle 3 tanesini 3 liraya direkt aldık. Bu sefer şu Kruidvat'ın şampuanlarından denemek istedim. Elsev'de hiç indirim yoktu. Tanesi 8 euroydu ve mucizevi yağ kullanıyordum ama saçı çok hızlı yağlandırıyor. Şöyle lazım olur diye kendime bir tane jilet aldım. Güneş Hanım yine Hello Kitty bu ara sarmış durumdayız. Şundan aldı kendine. Şu diğer 500'lük Palmolive. Bu da çok güzel kokuyor. Gerçekten bademli ve çiçekli. Bir de son olarak şu Güneş Hanım'a aldığım üçlü sensitif ıslak mendil var. Şimdi oyuncakları açmaya geçeceğiz. <laughs>
在春风吹拂的季节，梦想的种子在心间发芽，追寻着那片无尽的蓝天，想要飞向遥远的明天，勇敢地迈出每一步，不畏的面对挑战，心中的火焰永不熄灭。
Biraz alışverişten sonra Güneş Hanım'ı parka getirdim. <laughs> Az önce gördüğünüz gibi. Ben de bu halimle bayağı eğlendim. Şimdi eve gideceğiz. Size şu aldıklarımı göstermek istiyorum. Gitmeden. Eve gidince çekmek zor oluyor. Şu işte doğum için hastaneye girmek için şöyle 10 euroya bir terlik aldım Scopino'dan. Sonra Kruidvat'a girdik. Şöyle bir tavşanlı bir sepet aldım. İşte çocukların bezini, ıslak mendilini koymak için. Şöyle indirim vardı. İki tanesi 8'e geliyordu ki normalde bu 1.25'lik yumuşatıcıların fiyatı asla 4.49 değil. Bu bir de indirimde hali. Bir dakika anneciğim. Bir de üstüne iki tanesi 8 yapmışlar. İşte küsuratı atmışlar. Yanında da şöyle bir çamaşır parfümü hediyesi verdiler. 3 yıkamalık.
Bir de şöyle bir alışveriş poşeti aldım oradan. Ucuzdu bu da, bayağı indirimdeydi. Fermuarlı falan. Şimdi artık eve gideceğiz. Hadi Hello Kitty'ni tuttuysan gidelim. Ay. Hema'ya geldik. Şu reyonun güzelliğine bakar mısınız? Bu ne? <laughs> Çok güzeller. Gerçekten bayıldım. Şunlara bakın. Çok güzel hepsi. Bir de şurayı göstereyim şöyle. Şu pipet süslerine bakar mısınız? Bunlar ne böyle ya? <laughs> Çok güzeller. 3 yaşında çocuğunuz varsa hayat gerçekten <laughs> çok zor arkadaşlar. O kadar kaza olabilir. Ne yapabilirim anneciğim? Hani göster suluğunu. Tamam. Yine bir torba masraf. Eve gidince göstereceğim. Artık eve dönüyoruz. Yorulduk. Geldik eve. Şöyle aldıklarımı çıkarttım. Şu çantayı aldım. 4 liraydı. Şöyle istediğiniz gibi kendiniz bağlayıp kısaltabiliyorsunuz. Ağzı da şöyle ipli. Böyle salaş bir çanta. Hoşuma da gitti. Yani normal günlük hayatta da atarım. Hani siyah taytlarla falan böyle yazları falan da güzel olur. Bugün de bayağı iyiydi. Hatta şu küçük poşetle çıkmıştım. Yetmeyince mecburen dedim şu çantayı alayım. İndirimde gördüm. Kruidvat'tan. Sonra şu tırnakları aldım. Tabii doğumdan çok sonra, lohusalık bittikten sonra falan belki yaparım. Çok beğendim. Bu da 2 liraya düşmüştü, indirimdeydi. Normal fiyatı 4,5 falandı sanırım. Sonra şöyle 6-12 ay işte kaydırma ağızlı ikili böyle Mickey Mouse'lu çorap. Bu da yine 2 liraya düşmüş. Şöyle Mickey Mouse'lu bir sepet aldım bebiş için. Geçenlerde de pembe almıştım. O da kediliydi. Bu sefer bu Mickey Mouse'lu vardı. Mickey Mouse reyonu yapmışlar. Bunu aldım. Hani içine bir yedek kıyafet, bez, ıslak mendil, işte kremi falan böyle koyarım. İşte taşınırsak çekmecesinin üstüne odaya, taşınmazsak da burada koltuğun üstüne beşiğin yanına koyarım diye. Bunu aldım bir de. Bunu da açarız birazdan.
Şöyle 120'ye 120 büyük müslin bulamamıştım. Hatta önceki videoda da söylüyorum, müslinler çok küçük çıktı ve çok incelerdi. Zar gibiydi gerçekten. Bayağı kalitesiz, böyle hani kalitesiz demeyeyim de böyle hani çok inceydi ya, öyle söyleyeyim. Bu işte 6 liraya 2 tane, tanesi 3 liraya geliyor. Gene iyi. Böyle kumaşı falan da çok güzel, çok beğendim. Bayağı böyle yumuşacık, hiç öyle katır katır değil. Bir de büyük. Bu ikiliyi aldım. Sonra Hema'ya girdik park dönüşü. Şu 3 liraya düşmüş. Normal fiyatı 13, 12, 13 falan. Şöyle bir tane sivit aldım güneşe. Tam böyle bu havalarda giydirmelik. Şöyle bir takım aldım. Bunun etiketini az önce söktüm. Şurada. Bu da normal fiyatı 18 euro ama şu sarı sarı yuvarlak yapıştırdıkları zaman indirim oluyor. 12 liraya düştü burada kasada. Artık %30 indirime mi denk geliyor, neye denk geliyor bilmiyorum. Şöyle bir tane siviti. Takım bu. Şöyle de taytı. Şurası da açılıyor, hatta boyu da uzuyor. Bunu da şeyi uydurdum, hani hem bununla giyebilir. Aslında denk geldi de. Hem bununla giyebilir hem de hatırlarsınız şu güneşin yağmur çizmeleri. Bunlara uyumlu hiçbir şeyi yoktu. Bunları aldım. Çok da güzel ve tatlı oldu. Sonra yine Kruidvat'tan 1 euroya şunları aldık. Hatta pembeyi bayağı parkta da dönüşte de oynadı. Şöyle işte böyle çeşit çeşit, sadece unicornlu vardı. Şöyle unicornlu aldık. <laughs> Aykut'a Hema'dan 1 euroya düşürmüşler. Normal fiyatı 5 falandı diğer reyonda. Bir sepet yapmışlar oraya. Dedim alayım kabını. Kabı bayağı pislendi. Malum yaptığı işten dolayı. Bayağı kötüydü. Bu da öyle çok yani aşırı daha şam tarz bir şey değil de erkek işte hani kamuflaj. En azından temiz bir kabı değişmiş olsun diye bunu aldım. Bu kadar. Şimdi yemek hazırlığı yapıyorum. Ha bir de Güneş Hanım'ın suluğu var, onu göstereyim size. O kadar bırakmıyor ki elinden. Şöyle bakın. Rengi falan gerçekten çok tatlı. Şuraya dökülmüş biraz, kapatamamış ağzını. Şöyle açıyorsun. Yıkarken de şuraları demir. Hani dedim paslanacak falan ama sonra fark ettim meğer çıkıyormuş yerinden. Hem ipi çıkarabiliyorum hem şuradan çıkarabiliyorum. İpini de pislendiği zaman yıkarım zaten ben. Çok tatlı, gerçekten çok beğendim. Parka falan giderken böyle kendisi taşır artık. Bu da bu şekilde.